Bir dakika beyefendi, kime gelmiştiniz?
Ben Cemil Bey'i görecektim.
Bekleyin lütfen. Bir beyefendi geldi, Cemil Bey'le görüşmek istiyor. Adınız neydi?
Refik Aydın.
Adı Refik Aydın. Tamam. Randevunuz yokmuş Refik Bey.
Kardeşim bakın, benim Cemil Bey'le mutlaka görüşmem lazım. Siz Refik geldi deyin, o beni tanır, yukarı hemen aldırır.
Adınızı ilettim. Randevunuz yoksa alamayız.
Ulan deli mi edeceksiniz siz beni?
Beyefendi durun, ne yapıyorsunuz?
Kardeşim benim Cemil Bey'le görüşmem lazım.
Polis çağırmak zorunda bırakmayın bizi. Lütfen dışarı çıkın.
Ya bana bak, benim Cemil Bey'le görüşmem lazım. Bırakın beni lan.
Baba! Baba! Cemil Bey, başım belada. Her şey ortaya çıkacak. Bana yardım edin.
Acilen buluşmamız lazım. Şirketin oradaki iskelede bekliyorum.
Teşekkürler, herkese kolay gelsin.
Patron. Refik gelmiş. Kapıdaki güvenlik almayınca da olay çıkartmış.
Allah'ın embesili. Neymiş derdi? Ara şunu.
Patron.
Hububat kafa. Liseli aşıklar gibi parka çağırıyor beni. Arabayı hazırla. Gidip bakalım ne istiyormuş.
Tamam.
Allah'ım ben ne yapacağım?
Başka şansım yok. Gerçekler ortaya çıkmamalı. Nazlım bir şey bilmemeli.
Babamla ne işin var?
Evet. Zurnanın zırt dediği yere geldik demek.
Abi buyur.
Niçin diye sordum doktor.
Yok, bir şey demedi başkan.
Dünyanın en iyi insanıydı benim anam. Bu dünyadan göçerken bile başkalarını düşünmüş.
Allah gani gani rahmet eylesin be başkan.
Amin. Gel.
Fırat Bey, eğer arabayla bir işiniz yoksa bir yere gitmek için izin isteyecektim.
Refik 2 dakika bekle. Annemin organlarını kime bağışladığına bakıyorum da. Onlarla tanışmak istiyorum.
Tabii Fırat Bey.
Kalbini de vermiş birisine. Annemin kalbini kim taşıyor acaba?